Evet arkadaşlar merhabalar, hayırlı akşamlar. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi al, sat, tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar, merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Bugün endeksimiz ne yaptı onu anlatacağız. Ve pozisyon açmak için erken mi veya nakitteyim ne yapayım, borsadayım ne yapayım, onun kısa bir yorumunu yapacağım arkadaşlar. Öncelikle endeksimizi bir anlatalım. Endeksimiz bugün gerçekten enteresan şekilde hareketlerde bulundu. Ne yaptı? Sabah artı açtı 0.30 0.40, ondan sonra bastı. Gün sonuna kadar bayağı bir bekletti. Bankacılık sektörü haricinde bir BIST 30 ve 50'de bir hareket göremedik. Hisse bazlı hareketlerin ayrışması dışında endekste bir pozisyon veya herhangi bir durum şu anda kesinlikle ben göremiyorum. Yani sıkıntılı süreç devam ediyor. Özellikle bugün Ekonomi Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in dün açıklama yapmıştı. Bugün de yine altyazıda haberlerde bayağı bir geçti. Kurumsal büyük firmalardan vergi adı altında, yani vergi alınacak. Biz anlayacağımız şekilde çok büyük kurumsal firmalardan vergi alınacağı söylentiyle borsanın bir ara bir kafası karıştı. Baya baya bir kafası karıştı ve endekste dalgalanma devam etti. Özellikle baktığımız zaman holding sektöründe ve ulaşım sektöründe bir düşüşün olmasıyla birlikte endekste bayağı bir aşağıya çekti. Fakat bankacılık sektörüyle birlikte tekrardan toparlandı. Özellikle son yarım saatte 35 dakikada 40 dakikada bankacılık sektörüne bir alış daha geldi ve ufak ufak sanayi şirketlerine de bir giriş oldu. İşte Şişecam gibi, Petkim gibi, Tüpraş gibi bu hisselere de biraz alışlar geldi ve endeks günü pozitif yönlü olarak ortalama 95 milyar TL civarında bir işlem hacmiyle günü kapattık. Şimdi endekse bir açalım. Endeksi açtıktan sonra ne yapacağız? Pozisyonumuz ne olacak? Onun hakkında sizleri biraz bilgilendireyim. Şimdi burası endeks arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman endekste hani demiştim ya arkadaşlar git gel git gel yapacak ama bayramdan önce endekste ben bir geri çekilme bekliyorum ve yükselişlerin satış fırsatı olarak değerlendirilmesini bayramdan önce. Bu kısa vade düşündüğünüz hisseler için geçerlidir. Uzun ve orta vade, yani en az buradan aldığım hisse 6 ay boyunca hiç elimi vurmayacağım, bakmayacağım diyorsan satmana, nakite geçmene gerek yok. Bunu özellikle verdim. Ama ben kısa vadeciyim, yukarıdan satayım, bekleyeyim, %7, 8, 10 düşünce aşağıdan alayım. Hem lot sayımı artırayım hem kafam rahat etsin bayramda diyenler için bu anlattıklarım.
Endekste özellikle şu maviyle çizmiş olduğum kısım burası üst direnç noktası olarak 2 saatlikte takip ediyorum. Yani 10.753 seviyesi. 10.753 seviyesi üzerine atmadan ve 2 seans kapanışı görmeden asla yükselişleri satmıştık ya, onlarda yeni pozisyon asla asla açmam. Özellikle takip etmemiz gereken nokta 10.549 seviyesi. Yuvarlak söylüyorum 10.550. 10.550 seviyesinin altındaki hareketler satışları biraz daha aşağıya doğru ivme kazandırarak hızlandırabilir ve bizi 10.146 seviyesine kadar da 2 saatlik grafikte bana gösteren buraya kadar da bir geri çekilme olabilir izlenimini veriyor. Zaten indikatörlerimle çalıştığımı zaten sizlere söylemiştim. Bak burada sat sinyali verdiği zaman satıyorum. Al sinyali verdiği zaman alıyorum ve bunun da en kısa zamanda zamanım oldukça sizlere de videosunu zaten çekiyorum. İşte burada sat demiştin. Kaçmış mesela 10 Mayıs'ta endeks 10.146'dan sat demiş ve endeks nereye kadar gelmiş? 10.136. Buradan sattırmış 10.350'den 10.136'ya kadar, 10.000 hatta 100'e kadar da bir geri çekilme olmuş. Tekrardan buradan aldırmış ve yukarı doğru ivme kazandıktan sonra buradan demiş ki artık sat sinyalini üretmiş. Sat sinyalini buradan ürettiği için ben de sizlere video çekmeye devam ediyorum. Ne zaman ki ala dönerse arkadaşlar al sinyali veriyor ve artık biz yavaş yavaş pozisyonlarımızı açıyoruz diye de sizlere videomu çekeceğim. Ama şu anda sat sinyali 2 saatlikte sat sinyalini koruyor. 10.549'a dikkat edeceğiz. Ben kısa vade düşündüğüm hisseleri her yükselişte tamamını değil %10'luk 15'lik kısmını satarak nakite geçiyorum bayramdan önce. Alımlarımı bayramdan önce, işte ayın 16'sı pazar günü başlayacak olan bayramı perşembe ve cuma günü bayramda kapanmadan 1-2 gün önce de satmış olduğumuz hisseler %8-10 aşağı geldiyse onlardan tekrardan yeni pozisyon açmayı düşünüyorum. Bu benim kendi notum ve kendi yapacağım işlemler. Şimdi arkadaşlar bir de burada dikkatimi çeken bugün Türk Hava Yolları hissesi oldu. Hisse paylaş diyen çok arkadaşlarım vardı. Al sat tut tavsiyesi değil ve sadece grafiklerim olarak sizlere paylaşmak istedim. Şimdi burada indikatörüm hala sat sinyali veriyor. Sat sinyali vermeye devam ediyor. 2 saatlik grafiğe baktığımda bir düşen kanal içerisinde olduğunu gördük ve buralardan zaten 324 seviyesinden portföyünde olanlara ben satın dedim. Yani bir indikatörüm sat ver dedim. Nasıl burada sat verdiyse indikatörüm, bakınız sat verdi.
Burası kaçmış? 330'dan sat verdi ve 305'e düştü. 314'ten al verdi ve 329'a geldiğinde tekrardan 325'lerden yine sat verdi ve sattık. Şimdi buralara geldiği zaman 312 seviyesi önemliydi. 312 seviyesine kadar geldi. Şurada siyah ile çizmiş olduğum yani 310.75 seviyesi çok önemli. 310.75. 310.75 stop noktası kullanmak üzere. O da çok küçük bir miktar yapar. Yani %1 bile yapmaz. Yani buranın altında 310.75 seviyesinin altında 2 seans 0.50 yapar o da ortalama. Yani buranın altında 2 seans kapanış yapmadığı sürece ben buralarda yataya geçip buradan bu hareketi bekliyorum. Ama burada eğer altında 310.75'in altında kapanış yaparsa ondan sonra 303.50 seviyesine kadar 2 saatlik indikatörümde ve grafiğimde benim çalışmamla birlikte 303.50 seviyesine kadar gelme ihtimalini görüyorum. Onu da özellikle belirteyim. Peki yeni pozisyonunu açar isem ne yapacağım? Arkadaşlar 310.75 seviyesi altında kapanış yaparsa stopsunuz ve kısa vade olarak bunu anlatıyorum. Trade olarak anlatıyorum. Onu özellikle belirtmiş olayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi endekse tekrar dönelim. Endekse anlattık. En son durumumuza tekrar dönmemiz gerekirse yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendireceğiz. Portföyümde atıyorum 15 tane hissem var. Hisselerde kârdayım. Bugün de %3 yaptı. Allah bereket versin. %30-40'ını verip veya %15-20'sini verip bekliyorum. Ha gidiyor mu gitsin. Benim zaten orada hissem var. Portföyümde var. Ben kar almayı bilmeliyim. Bazen hani diyoruz ya arkadaşlar. Ya keşke satsaydım. Şuradan satsam şuradan alsaydım. İşte bu çelişkili duruma düşmemeniz için bazen de kar almamızı bilmemiz lazım. Bilmemiz lazım. Eğer ben keşke buradan satsam buradan alsaydım diye bir hissede düşünüyor ve hareket ediyorsam ben o zaman uzun vadeci değilim, o hissede kısa vadeciyim. Onun için ben bu anlattıklarım kısa vadedeki hareket yapan, hisse al sat yapanlar için bir video olsun. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın çarşamba. Çarşamba günleri yine genelde satış gelir. Ay sonunun yaklaşmasıyla, vadeli pozisyonların kapatılmasıyla birlikte çarşamba satış genelde gelir. Çünkü çarşamba kredili pozisyonlarında kapatma son günü olduğu için çarşambaya biraz dikkat edelim. Ondan sonra alışları yapacaksak da endeks ve pozisyonumuzu endeksin durumuna göre ayarlayalım ki sıkıntılı süreç olmasın. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.